Şimdi bu kalemle karşılaştıracak olursak. İçinde bir şey var. Dur, bu ne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım 3 boyutlu kalemi tanıtacağım. Biliyorsunuz ki ben bir önceki videolarımda bu 3 boyutlu kalemi tanıtmıştım. Ve bu 3 boyutlu kalemi ben 2 aydan fazla bir süreçte kullanıyorum. Bu süreç içerisinde bazı aksaklıklar oldu ve bu aksaklıkları düzelttik. Ama en son olan bozukluğu düzeltemedik. Bu yüzden ben de yeni bir 3 boyutlu kalem almak zorunda kaldım. Bu 3 boyutlu kalemi orta maliyetli bir 3 boyutlu kalem, yani 400-500 liralık bir kalem. Bu 3 boyutlu kalem 100 liralıktı. Ben bu iki kalemin linkini de aşağıda açıklama kısmında paylaşıyorum. İsterseniz yeni aldığım 3 boyutlu kalemi tanıtmaya başlayalım. İçinde bir şey var. Dur, bu ne? Aa, şeker koymuşlar. Hı? Madem şeker var yeriz. Şimdi paketini açalım. Kalemimizin kabı bu şekilde. Bu yine İngilizce hazırlanmış bir kullanma kılavuzu. Bu da içinde ayrıyetten hazırlanmış Türkçe bir kullanma kılavuzu. Burada bir tane web adresi üzerinden size hiç kullanmayı bilmeyenler için dersler veriliyor. Bu da çok güzel bir şey olmuş. Böyle bir kablosu var. Bu kablonun herhangi bir adaptörü verilmemiş. Bu yüzden telefon girişlerine, telefon şarj girişlerine veya USB girişlerine takabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken şey şu. Bu kabloyu 2 amperlik girişlere takabilirsiniz. Örnek olarak burada iki tane telefon şarj cihazı var. Bunlardan birisi 1 amperlik, diğeri 2 amperlik. Bunların üzerinde yazıyor. Buralarda görebilirsiniz. 1 amperlik adaptörlere veya 1 amperlik USB girişlerine takarsanız bu kalem çalışamaz. Aynı zamanda harici powerbanklerle de çalıştırabilirsiniz. Bu da ürünün avantajı. Şimdi kalemimizi inceleyelim. Böyle rengi çok güzel. Diğer 3 boyutlu kalemler gibi mat değil. Parlak. Uç kısımlarında kapaklar var. LCD ekranın yanlarında seçim yapmaya yarayan ve dereceleri ayarlayan iki tane buton var. Sonraki iki buton filamentin aşağı veya yukarı hareketini sağlıyor. Buradan adaptör girişi ve filament girişi sağlanıyor. Burası ucu. Burası kapaklı olduğu için şimdi açmamız gerek. Çok şirin bir şey. Şöyle.
Hem diğerinden daha küçük gibi, yani benim elime tam uydu bu. Şimdi öbür kalemle bir yan yana koyalım. Bu kalem ona göre daha küçük. O yüzden mesela bizim gibi çocukların kullanması daha kolay olacak. Ve uç kısımlarına baktığımızda bu yeni aldığımız 3 boyutlu kalemin daha küçük olduğunu görüyoruz. Bu da bir avantaj. Benim bir sorunum da bu kalemle ilgili hız ayarının tamamen olmaması. Yani şu şekilde ya üste getirdiğinizde çok hızlı ya da çok yavaş oluyordu. Ortaya getirdiğinizde bile bir fark olmuyordu. Yani orta derece diye bir şey yoktu. Umarım burada olur. Şimdi birazdan göreceğiz. Bu kalemde PLA, PCL ve ABS türlerinde filamentler yer alıyor. Diğer kalemde bu kalemden farklı olarak PCL seçeneği yoktu. PCL filamentleri 50-40 dereceleri arasında çalışan filamentlerdir. Düşük sıcaklıkta kullanıldığı için daha güvenilirler. Bizim evimizde PLA filamenti olduğu için PLA filamentini seçiyoruz. Isındığında herhalde yeşil olur. Şimdi ucu düzgün olan bir filamentimizi takıyoruz. Gözükmeyebilir ama hazır olduğunda şurada yeşil bir ışık yanıyor. Filamentimizi koymak için önce yavaşça koyup sonra da şu tuşa basıyoruz. Giriyor. Bunun hız ayarı şu şekilde oluyor. En uçtaki düğmesine şu şekilde basılı tutuyorsunuz ve L4 gibi sayılar çıkıyor. Bu sayıları tekrar şu uçtaki düğmeye basarak değiştirebiliyorsunuz. L1 en yavaş, L4 ise en hızlı olan moddur. Bunu yaparken bir diğer fark daha gördüm. Bunda hız ayarı yoktu ve mesela bir çizim yaptıktan sonra çiziminizi bitirdiğinde filamenti geriye alıyordu ve bir daha gelmesi için bayağı beklemek zorunda kalıyordunuz. Bekledikten sonra aniden geliyordu ve bu da sizin çiziminizi kötüleştiriyordu. Bundaki çizim şöyle.
Filament çıkarmak için şu düğmeye basıyoruz. Benim yeni 3 boyutlu kalemle yaptığım ilk desenim bu. Bir önceki 3 boyutlu kalemle yaptığım ilk kalpten daha güzeldi. Çünkü bunda 4 farklı hız ayarı vardı. Diğer kalemde ise sadece hız ve yavaş vardı. Burada aslında varmış gibi gözüküyor ama aslında bir ortası yok. Sadece ya çok hızlı ya da çok yavaş var. Benim bu kalemle yaptığım incelemeyi merak edenler şuradan ulaşabilir. Şimdi bu kalemle karşılaştıracak olursak bu kalem 500 lira, bu kalem 100 lira. Bunun 4 farklı hız ayarı var. Bunun ise 2 tane hız ayarı var. 3 farklı filamentle çalışıyor. Bu ise 2 farklı filamentle çalışabiliyor. Filamentte geri çekme yok. Bunda ise var. Çizim bıraktığınızda filamentin geri çekilmesi çizimin duraksamasına neden oluyor. Bu da uzun çizimlerde yorucu bir özellik. Çizim kalitesini etkiliyor. Bıraktığınız yerden devam edemiyorsunuz. Bu yüzden bu kalemin fiyatına göre özellikleri daha iyi. Eğer yaptığınız çizimlerden keyif almak istiyorsanız bu kalemle yapmanızı tercih ederim. Bir sonraki videomda bu kalemle yapacağım çizimleri sizinle paylaşacağım. O videoma kadar görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip abone olup bir de çanı açarsanız çok sevinirim. Video tavsiyelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşçakalın.